Sayın seyirciler, yarın saat on ikide haberlerle başlayacak olan yayınımızda çizgi film Voltran'dan sonra Pazar sinemasında yönetmenliğini Paul Schneider'ın yaptığı Ailedeki Kahraman adlı filmi sunacağız. Filmin başrollerini John Denver ve Cindy Williams paylaşıyorlar.
İnanamıyorum. Dur, dur, dur! Orville, durdur arabayı! Dur, dur diyorum! Baba! Baba dikkat et!
Yarın yeni bir dizi filmin yayınına başlıyoruz sayın seyirciler. Rekabet. Yönetmenliğini Jeff Bleckner'ın yaptığı dizide Carol Burnett, Dabney Coleman ve Gregory Harrison başlıca rolleri paylaşıyorlar.
Nasılsın Juan?
İyiyim Roach. Ee, ya sen?
İn aşağı. Ne var bunun içinde ha? Sakın Kensington firmasının yeni ürünü olmasın.
E, ne, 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 neden bahsettiğini anlayamıyorum. Bunların hepsi sıradan kuru üzümler.
Müzik Demeti ve Tayland'a Yolculuk belgeselinin ikinci bölümünün ardından televizyonda, sinemada heyecanla seyredeceğiniz